Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün on altı Ekim iki bin yirmi iki yılı. Burası Afganistan, Güney Türkistan bölgesi. Murdiyan ilçesi Hindüküş köyündeyiz. Merhum Hakan Ocak anısına Yusuf Ocak, Meryem Ocak hayratı adına verdiğimiz temiz su kuyusu ve çeşmesinin açılışını yapacağız. Allah kabul etsin. Merhum Hakan Ocak kardeşimizin ruhu şad olsun. Hakan Ocak, Yusuf Ocak ve Meryem Ocak hayratı bu köyde temiz su ihtiyacın karşılanmasına katkı sunacak. Fransa'dan gönderilen maddi destek ile açıldı. Bu çeşme Yusuf Bey'e ve Meryem Hanım'a teşekkür ederiz. Bu kuyu ve çeşme güneş paneliyle çalışan iki bin litre su deposu olan bir hayratıdır. Sadaka-i cariye olan su kuyusundan akan su nedeniyle Hakan Ocak ruhuna Fatiha gönderilecek. Ocak ailesinin hayratını hizmete açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bayrak.